Süleyman! Son kez söylüyorum. Burada olduğunu biliyorum Süleyman. Çık dışarı. Peki. Sen bilirsin Sülo. Benden günah gitti. Son kez söylüyorum Sülo. Pimi çekiyorum Sülo. Pimi çekiyorum.
Dur Allah'ın cezası! Dur!
<laughs> Sobe. Para hazır mı Sülo? Para hazır mı Sülo?
Yarın hazır olacak.
Hadi Sülo. Pimi çektim mi? Bu.
Dur yeter! Haluk, git kasanın anahtarlarını getir.
Ha şöyle. Bu arada Sülo, numaramı nasıl buldunuz? He? Aynı sahici gibi değil mi? Bak Sülo, pimi çekiyorum.
Dur yapma! Dur!
<laughs> Ama bu sahici Sülo. Hadi itiraf et. Hepinizi kandırdım değil mi? He?
Abiye bunlar.
Ha, onların biri sahte, biri gerçek. Ama bak heyecandan hangisinin sahte olduğunu unutuvermişim. Hadi Sülo, yukarı. Hadi yukarı. Yukarı Sülo. <laughs>
Merkez 5133, Merkez 5133.
Dinliyorum merkez.
Nişanlınız merkezde sizi bekliyor komiserim, tamam.
Nişanlım mı? Allah Allah.
Bir cızırtı vardı, ben tam duyamadım ama başka bir şey söyledi galiba.
5133 merkez, anons tam anlaşılmadı. Tekrar eder misiniz?
Nişanlınız Zeynep Hanım merkezde sizi bekliyor. Acil bir durum olduğu bildirildi, tamam.
Ebe köylü kızı, ebe köylü kızı. Yine ne yaptın be köylü kızı?
Baba bir akıllı ol, sakin ol. En azından Zeynep merkezde, güvenlikte yani. Şu işi bir çözelim, uçarız merkeze.
Onun için değil oğlum. Merkezdekilerin hayatı tehlikede yani.
Berk, karıştırma oraları oğlum.
Aa, Memoli abimin kelepçelerini buldum Belgin teyze.
Ver oğlum şunu bana. Başkalarının özel eşyalarını karıştırmak çok ayıptır.
Ya benim çok tuvaletim geldi ya.
Buradaki tuvaletin yerini biliyor musun Zeynep?
Yok bilmiyorum.
Ya ben de seninle gireyim, ben de sıkıştım.
Sen hiçbir yere gitmiyorsun, burada kalıyorsun, anlaşıldı mı? Bir yere kımıldama.
Ya Belgin teyze biraz gezip dolaşayım, etrafı kolaçan edeyim ne olursunuz ya.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Memoli gelene kadar da kimse kıpırdamayacak burada.
Aa, benim tuvalete gitmem lazım abla ya.
Sen gidebilirsin, ben Berk'e söylüyorum.
Ben de sıkıştım.
Yalancı.
Otur bakayım buraya. Kımıldadığını görmeyeyim seni.
Abla versene şunları.
Ya Belgin teyze ya niye böyle yapıyorsun ya?
Sen bana uslu duracağına söz vermedin mi? Burada konuşmayacaksın
Hadi tamam şimdi kıpraş bakalım.
Belgin teyze Zeyno ne yapıyorsun ya?
Aslan Zeynep. Daha önce niye aklımıza gelmedi bu ya?
Ne olur aç şunu ya.
Ben hemen gidiyorum geliyorum, tamam
Bana bak sakın bir şey çıkmasın gene başımıza ha. Git gel.
yok Yok.
Git gel.
Uslu uslu dur ha.
İmdat polis!
Gel bakayım sen buraya.
Ablacığım çay vereyim mi?
Yok çay istemem.
Ya abla benim çayımı pas geçiyorsun ya. Asrın hatasını yapıyorsun biliyor musun?
Ya bak sen bana tuvaletin nerede olduğunu söyle, ben sonra o asrın hatasından içerim.
Aa tamam abla bak şimdi. İlerideki merdivenlerden iki kat aşağı iniyorsun.
İniyorum.
Sola kıvrıl.
Kıvrıl.
Karşına çıkacak ilk kapı abla.
Kapı. Sağ.
Ya.
İki kat aşağı in. Sola kıvrıl. Karşına çıkacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.